Antalya Turizm Fuarı'na bu bizim e, Rixos Mısır olaraktan ikinci e, katılışımız. İlk geçen sene gelmiştik ve e, çok e, olumlu sonuçlarla geri dönmüştük ve bu sene de aynı şekilde katılmayı uygun bulduk ve tekrardan geldik. Türkiye öncelikle bizim için önemli bir pazar. Burada güzel e, toplantılarımız oldu. Geleceğe dönük e, neler yapabiliriz bunları konuştuk. Çok verimli, çok mutlu bir şekilde buradan ayrılıyoruz. Öncelikle Mısır on iki ay turizmin yapılabildiği bir destinasyon. Orada herhangi böyle bir e, Türkiye'deki gibi kış sezonu veya yaz sezonu gibi bir ayrım yok. on iki ay orada turizm yapılabiliyor. Bu çok büyük bir avantaj. Biz de orada Türk otelciliğini Rixos olaraktan en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Her sene misafir sayımız e, artışta oluyor. E, yatırımlarımızı aynı şekilde arttırıyoruz. E, şöyle söyleyebilirim. Geçen sene Türk, Türk misafiri anlamında sadece Rixos olaraktan e, yirmi yedi bin Türk misafir e, ağırlamıştık. Biz bu sene sadece e, Türkiye'den yaklaşık altmış bine yakın misafir ağırladık. E, Mısır'da da aynı şekilde e, Türkiye'deki olan bütün pazarlar hemen hemen orada da mevcut. E, tabii, tabii ki Türkiye'de e, Rixos olaraktan, Rixos Mısır olaraktan bizim için önemli bir e, pazar. Misafir memnuniyeti anlamında bizim otellerimiz e, Mısır'da zaten açık ara önde. Hem online Booking nokta com veya diğer e, bu tarz puanlama yapan sitelerde de zaten bunları görebiliriz. E, misafir memnuniyetimiz çok önemli, çok e, iyi yerlerde. Misafir, repeat misafirlerimiz, tekrar gelen misafirlerimiz de e, aynı şekilde oldukça yüksek. Yani yıl içinde üç dört sefer gelen misafirlerimiz var. Uzun yıllardır e, otellerimizi tercih eden misafirlerimiz var. E, bunları ve bunun sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Hizmetimizi tüm dünyadaki Rixos'lar gibi, Türkiye'deki, Dubai'deki Rixos'lar gibi aynı seviyede, e, özellikle Türk misafirlerimiz için e, eğer öyle bir düşünceleri varsa Türkiye'deki Rixos'larda, Dubai'deki Rixos'larda ne e, hangi hizmet alıyorlarsa Mısır'da da aynı hizmetler mevcut. Ayrıca şunu da ilave edeyim Türk misafirlerimiz için. E, orada çok fazla, otellerimizde çok fazla Türk çalışanlarımız mevcut. Yönetimimiz, e, otel yönetimlerimiz ve diğer ekiplerde, diğer departmanlarda çalışan çok fazla Türk arkadaşımız mevcut. Türk aşçılarımız mevcut. Türk damak tadına uygun, Türk restoranlarına alışkın e, misafirlerin için de hiçbir şekilde kafalarında bir düşünce olmadan bizim otellerimizi gayet rahatlıkla tercih edebilirler.